abone olmayı unutmayın kanal yani bu değil benim şahta baba evi ben şahta bu. bu şahta baba da şahta babanın evin için göstereceğim Bu alt katı bu uxunamdır uxunam buradır bu da eşyalarımı koymalıdır sonra Burada atmak yerim değil. de böyle atmak yerim değil. Nereye bakıyorum? Onu Üzümün <laughs> bu adam evimde. Onkuzu mar aldı. adam evimde. Ha bu ise burada. Bu da. Şimdi buları çekelim. Üzüm gösterim. Kaşe ederse yorumlara yazın. Bunların üçü hansı kaşeydi bunlardan? Bu Bunlar ise de böyle. Yorumlara yazın. Bu 3 evdən hansı qəşəy olub? Mə din. Bu bir növərə yaxşıdır, 1. Bax bu şaхта baba yaxşıdır. İnsan baş yaxşıdır, yoxsa maral? Siz belə yazın. 1 bu 1 yaxşı, ya da 2, ya da 3. Buyur yazın. Abunə olun, like atmaq olunur. Buyur videomuzu burada bitiririk.